Yeni Doblo özellikle geniş iç hacmi ve gelişmiş teknolojik altyapısıyla dikkat çekiyor. iki bin yirmi beş modelinde bir beş dizel motor seçeneğiyle yüksek verimlilik ve düşük yakıt tüketimi sunuyor. Bu motor yüz otuz beygir gücünde ve üç yüz Newton metre tork üretiyor. Bu da hem şehir içi hem de uzun yolculukta mükemmel bir performans sağlıyor. Yeni Doblo'nun boyutları kullanım alanını maksimize edecek şekilde tasarlanmış. Araç dört nokta dört metre uzunluğu ve bir nokta dokuz metre genişliği ile geniş bir iç mekan sunuyor. beş kişilik oturma kapasitesinin yanı sıra arka koltukların katlanabilir yapısı sayesinde üç bin litreye kadar bagaj hacmi elde edilebiliyor. Bu da taşıma kapasitesini önemli ölçüde arttırıyor. Yeni Doblo'da kullanılan altı ileri manuel şanzıman sürüş keyfini arttırırken gelişmiş fren sistemleri ve E S P gibi güvenlik teknolojileri her koşulda güvenli bir sürüş sağlıyor. Ayrıca araçta bulunan aktif güvenlik donanımları, şerit takip sistemi, acil fren destek sistemi ve park sensörleri gibi özellikler sürüşü daha güvenli hale getiriyor. Teknolojik özellikleriyle de dikkat çeken yeni Doblo, on inçlik dokunmatik ekranlı multimedya sistemiyle Apple CarPlay ve Android Auto desteği sunuyor. Ayrıca sürücüye hız limitlerini hatırlatan hız asistanı ve yokuş kalkış desteği gibi özellikler de mevcut. Bu araç çevreci yaklaşımı ile dikkat çekiyor. Euro altı D final emisyon standartlarına sahip motoru sayesinde çevre dostu bir sürüş deneyimi sunuyor ve düşük emisyon değerleriyle çevreye duyarlı bir seçenek oluşturuyor. yüz kilometrede altı nokta bir litre yakıt tüketimi ile ekonomik bir seyahat imkanı tanıyor. Tunalar Fiat Ordu bayisi olarak siz değerli müşterilerimize en iyi hizmeti sunmak için buradayız. Araçlarımızı keşfetmek, test sürüşü yapmak ve Fiat'ın sunduğu avantajlardan yararlanmak için bayimize uğrayabilirsiniz. Yenilikçi modellerimiz ve profesyonel ekibimizle sizi en iyi şekilde ağırlamaktan mutluluk duyarız. Bizimle iletişime geçin ve yeni Doblo ile tanışmanın keyfini çıkarın.